Arapça Türkçe Akademisi'ne hoş geldiniz.
Merhaba, ben Ali. Bir lisan, bir insan sloganıyla çıkılan bu yolda, isteyen herkesin Arapça konuşabilmesine yardımcı olmak için buradayım. Siz de Arapça konuşmak istiyorsanız, Atalisan eğitimlerini takip ederek kısa sürede Arapça konuşmaya başlayabilirsiniz. Arapça Diyalog Kütüphanesi isimli bu bölümde, Atalisan takipçileri için, hayatın her alanına dair, bol diyalog örnekleri sunulmaktadır. Arapça Diyalog Kütüphanesi'nde yayınlanan videoların, Arapça metinlerini ve Türkçe karşılıklarını, ilgili videonun sayfasında bulabilirsiniz. Atalisan Eğitim Kanalı, siz değerli Arapça severlere, eğlenerek öğrenmenin kapılarını aralamaktadır. İyi seyirler.
السلام عليكم.
وعليكم السلام، أهلا وسهلا.
أهلا بك. اسمي أحمد, ما اسمك؟
اسمي محمد, كيف حالك يا أحمد؟
الحمد لله أنا بخير, وكيف حالك أنت يا محمد؟
الحمد لله أنا بخير.
مع السلامة.
مع السلامة.
Bir lisan, bir insan anlayışıyla hazırlanan bu programın gelişmesine katkı sunmak ve yeni derslerden haberdar olmak için kanala abone olabilirsiniz. Derslerin daha geniş kitlelere ulaşması ve isteyen herkesin Arapça konuşabilmesine katkı sunulması için ders videolarını paylaşabilirsiniz. Programla ilgili görüş, öneri ve eleştirilerinizi yorum bölümünde yazabilir ya da elektronik posta yoluyla bize iletebilirsiniz. Bu programın içeriğini faydalı buluyorsanız, beğen butonuna basarak programa destek verebilirsiniz.